Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir altın ve elmas evi yapacağım. Sence ev güzel olacak mı? Siz de tahminlerinizi yorumlara yazın. Güzel olur diyorsanız yorumlara bir yazın. Kötü olur yazın diyorsanız yorumlara iki yazın. Şimdi evlerime başlıyorum. Evimi biraz geniş yapacağım arkadaşlar. Siz videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız yorumlara hangi karakteri seçmeliyim onları yazın. Çünkü ben troll bebekle gerçekten sıkıntı yaşıyorum. Yani hangi karakteri seçmeliyim? Siz de yorumlarda belirtin, bana yardımcı olmuş olursunuz. De arkadaşlar, Joker olayım diyorsanız yorumlara Joker yazın. Batman olayım diyorsanız yorumlara Batman yazın. Örümcek adam olmamı istiyorsanız yorumlara örümcek adam yazın. De Hulk olayım diyorsanız yorumlara Hulk yazın. De Herobrine diyorsanız Herobrine yazın. Baldi diyorsanız Baldi yazın. Granny diyorsanız Granny yazın. İşte Momo diyorsanız Momo yazın. Chucky diyorsanız Chucky yazın. De ee, hayalet olayım diyorsanız hayalet yazın. Enderman olayım diyorsanız Enderman yazın. Zombi olayım diyorsanız zombi yazın. Köylü olayım diyorsanız köylü yazın. Köpek diyorsanız köpek yazın. Polis diyorsanız polis yazın. Dem. Taş olayım diyorsanız taş yazın. Kömür olayım diyorsanız kömür yazın. Ee, hmm. Troll olayım diyorsanız troll yazın. Hırsız olayım diyorsanız hırsız yazın. Pro olayım diyorsanız pro pro yazın. Sonra evet, Herobrine köylü olayım diyorsanız Herobrine köylü yazın. Evet. Köpek olayım diyorsanız köpek yazın. Polis köpeği olayım diyorsanız polis köpeği yazın. Kedi olayım diyorsanız kedi yazın.
Ee, işte istediğiniz bütün karakterler olabilirim. O kadar söylüyorum. Şimdi çatısını elmas yapmayacaktım. Arkadaşlar. Çatısını elmas yapacağım. Bazı yerleri elmas daha değerli olduğu için ben daha çok elmas yapmayı düşündüm. İşte. Yani zengin, zengini anımsatıyor. Bu yüzden çok yerine elmas yaptım. Arkadaşlar. Size de bu Minecraft P E P uygulaması yüklüyse sizinle birleşip savaş videoları falan çekebiliriz. Bu bunu belirtirseniz çok sevinirim. Benim YouTube'a bir üye katılması gerekiyor. Ben tek başıma bu videoları çekemem yani arkadaşlar. Tek başına zor oluyor. Fikir çıkmıyor ki. İşte videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Diğer videoda görüşürüz.